Kaşı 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 tam oraya ha. Hayır biraz sağa. Hayır sağa. Biraz daha. Heh işte tam orayı kaşı. Kaşı kaşı hadi lan. Lan daha ne duruyorsun hadi. Oh öldüm. Kaşırken öldüm evet.
Öldürün! Kral da benim, sultan da benim. Bin kere ölürsem yine gelirim. Zayıfı da ezerim, rüşvet de yerim. Tüm sofraları da hazır yerim.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Burak Çolak. Bugün sizlerle DayZ'nin 3. bölümünde tekrar karşınızdayım. Şimdi şuradan yürüyeceğiz. Yeniden spawnlanıp hemen başlattım videoyu. Şurada bir küçük böyle çiftlik gibi bir yer. Oraya bir girelim bakalım burada ne varmış. Oo, girişi burada tamam. Yardır yardır babacım yardır. O nedir abi? Gerek yok. Bu güzel aslında değil mi? Yürüyüş ayakkabısı olduğu için. Zaten yürüyoruz anasını satayım. Başka bir şey yaptığımız yok oyunda. Şimdi başka bir şey yok değil mi burada? İleride bir şeyler var mı acaba ev falan? De. Ben niye hep böyle şehirden uzakta doğuyorum abi? Böyle şehirden uzakta doğmak çok sıkıntılı bir şey ya. Ebesinin şeyi kadar, mesafesi kadar burada yürüyüş yapıyoruz biz. Ok. Şurada bir eldiven var. Tamam alalım bunu. Çünkü bu bizim işimize yarar. Burada Pepsi var. Pepsi. Pepsi'yi de alayım. Oku almayacağım çünkü yer yok büyük ihtimal. Nereme sokacağım oku yani. Alırsam affedersiniz ama. Kıçıma mı sokacağım? Abi çok fena bir şey olmuş bu ya. Bunu at. Güzel ceket aslında ama ölmüş gitmiş. Lan tişörtünü niye attın lan? Burada bir ayakkabı da var. Gerek yok, salla geç. Şuradan bir mutfak bölümünde yiyecek bir şeyler var mı acaba? Yerde merde. Yok. Ne güzel. Yukarıda ne var? Bir şey yok. Bu da güzel. Burada da bir şey yok. Çünkü oyunda yatak odasında gerçekten hiçbir şey yok. Yatak odalarında kitaptan başka hiçbir şey yok oyunda ya. Kafayı yiyeceğim ben bu yüzden dolayı da. Hayır çok mu zor abi oraya bir tane yemek koymak, domates koymak falan çok mu zor yani yapımcılar? Dean Hall. Abim zor mu zor mu? Dean Hall'u abim desen sen. <laughs> Yağmur da başladığına göre artık hasta olabiliriz değil mi soğuktan? Geberebiliriz. Zaten yine bu bölümün sonunda öleceğimiz için hiç takmıyorum kafaya.
Burada ne var? Burada bir yol. İki tane yol var. Ben şuradan gideceğim ya. Buradan gideyim ben en iyisi. My body feels wet. Bir şey olmaz abicim. Güneş doğunca tekrar geçer, merak etme. O burada küçük böyle ev gibi bir şey var. Oraya uğrayalım bari. Şu ağaçların altından gidersek daha yararlı olur herhalde benim için. Burası neresi? Sanki anlayacağım anasını satayım. Öyle öküz gibi dalıyoruz. Burada inşallah zombiyle karşılaşmam ya. Dedim böyle bir zombi sesi geldi ama inceden. Şu kapıyı kapatmam lazım benim. Bu nedir abi? Bu da kesin bitmiştir. Raincoat. Yok, çok felaket bir hasarı var. Burada cephane var. Şunu alayım. Aldım mı? Almışım, tamam. Başka ne alabiliriz? Niye kastı bu kadar abi oyun ya? Felaket kastı. Kitap var. Bu açılıyor mu? Açılıyormuş. Oo. Yerim ben bunu şimdi. Oha, burası bildiğin cennet. O zaman ben şu raincoat'u alayım da. Dursun. Oraya da bir yemek atarız raincoat'u. Dursun ya, ne olur ne olmaz. Değiştiririm ileride, zaten Sprite gitmiş. Şu matarayı alayım ben. Ölmüş ama olsun. Şu elma nasıl? Pristine, tamam, bunu da alayım. Atarım ağzıma gider. Başka bir şey yok herhalde. Bir tane daha matara var. Bu nasıl abi? Bu %40 ve bakayım bir nasılmış. Çok hasar almış. Bu da hasar almış. Olsun, doldururuz su en azından. Ha, bunu suyun içine dökeyim. Tamam, şunu suyun içine dökeyim. Tamam, bu %70 olduğuna göre bunu da artık şunu atabiliriz. Git bakayım. Şunu da alabiliriz. Güzel fikir, güzel. Yağmur durdu mu? Durmuş. Küçük bir yağmur. Of, tüfek buldum işte bu. Şunu açacağım. Yok, sığmıyor. Nota Cola. Ben bunu alırım abi.
Şunu şuna yerleştirdik mi? Tamamdır. Ya ne kadar da akıllıyım ya. Allah'ım ne kadar tatlıyım. Neyse şuradan şimdi. Bu ne? Kanvas pantolonu. Çok hasarlı. Çok hasarlı olmaz. Yine mi pipsi lan? O zaman elmanın birini yiyeceğiz abi. Ye bakayım. O zaman şuradan el feneri şuraya koyalım. Pipsi'yi alalım. Burada bir düzen içinde olsun bunlar. Bu ne? Bandana var. Bu kesin ölmüştür. Tahmin ettiğim gibi. Başka da bir şey yok sanırım. Şu arkadan çıkalım o zaman. Şöyle küçük bir şehir var. Bu da benim hoşuma gitti iyice. Server yenilenmedi. Yenilenseydi iyi bir loot yapabilirdik ama server yenilenmediği için loot yapamayacağız. Ama burada kesin şöyle güzel zombilerden vardır. Yani tahmin ettiğim kadarıyla zombilerin ağ babası buradadır. Şu ne abi, hemen gözüme takıldı. Inspect diyelim bakalım. Ha, güzel, tak kafana. Burada bir ceket falan bulsak diyeceğim. Ya almayacağım bundan ya. Geçen bölümde 1200 tane vardı elimde, hiç boka yaramadı. Kask. Bu pristine ise bunu alırım abi, hiç gözünün yaşına bakmam. Worn'sa bile alacağım. Pristine'miş. Kolayıma kaçtı. Yerde bir şey yok değil mi? Hadi aç. Bunu alırım. Görüşürüz. Elveda. Bu silahlı adamların gözünü korkutalım ki. Ne? Bir zombi sesi geldi lan. Heh, nereye diyorum? Bu silahlı adamın gözünü korkutalım ki abi bize yanaşmasınlar. Hele böyle silahsız, yani hiç elinde cephanelik olmayan, silah olmayan adamları korkutsak bununla tadından yenmez diyebilirim. Zombi yok herhalde. Şuraya atlayayım ben hemen. Hep de yemek be. Aç kalmam vallahi ben bu serverda. Heh, şunu giyebilirim. Wool cotton. Çok güzel be. İşte bu. Hemen aktar. Hemen aktar abicim. Hemen hemen hemen. Yırtık pırtık şey giymeyelim. Tamam. Bu çok güzel. O yukarıda gözlük varmış. Oha, crossbow varmış lan. Abi crossbow varmış. Eline al, eline. Tüfek nerede? Tüfeği de eline al. Tamam, çok güzel, işte bu ya. İşte bu ya. Yok abi, istemiyorum ben.
İşte adamları tamamen korkutacağız şimdi. Ceket gerek yok mu? Volkot var bizde. Yardır yardır yardır. Mermi yok ama olsun. Asaletimiz yeter. Ama zombi gelirse ne yapacağız ben onu hala düşünüyorum. Ki inşallah şurada bir zombiyle karşılaşmam. Bu nedir? Açılmıyor. Bir şey yok. Bir şey yok. Abi server dolu, şimdi buradan biri çıkıp beni vurursa var ya ağlarım ha. Aha mermi. Ben ne yapacağım şimdi ya? Ne? Zombi mi? Sesi geldi. Ya da ben paranoyak oldum iyice bu oyunu oynaya oynaya. Şöyle durayım da. Heh, şuradan. At el fenerini ya. İhtiyaç duymuyorum. Geri alacağım zaten büyük ihtimal. Olmuyor. At. At, hiç gerek yok. Al bakayım. Yok. Buckshot alma abi. Flashlight al. Tam geri aldı. Bu oyun neden bu kadar kastı acaba ya? Anlamış değilim. Zombi falan yok değil mi abi? Harbiden sonum olur yoksa. Deli gibi koşarız. Aç. Aç kapıyı hadi. Ya deli olacağım ya. Şu mağazanın etrafında zombiler çok oluyor. Tahmin ettiğim kadarıyla. İnşallah burada karşılaşmam. Bu ne? Merak ettim. Ha, kafaya takmak için. Tak bakayım abi. Bu daha şekil ya. Ama headshot yersek ne olacak şimdi? Bu damage'i azaltır. Bunda direkt headshot yeriz. O yüzden bunu alamayacağım. Bu ne abi? Ha, bekliyor zombi. Buraya hiç çıkmasak iyi olur aslında. Şu nedir? Ölmüş. Süt ama ölmüş. Yapacak bir şey yok. Bu nedir? Vitamin mi? Ha, aynen. Hap atıyoruz şeye, suya. Ondan. Bak bu zombi beni 200 metreden görür. Gördün mü lan? Oha! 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 Yukarı çıkacağım o zaman. Şuradan yukarı çıkacağım o zaman. Başka çaresi yok. Şu ne? Lan dur, ölme sakın.
Gel lan yukarı gel gel. Dama gel dama. Ha, tuğlaymış o zaten ya. Bekliyor. Bak eğer buradan alttan vurursa oyunu direkt kapatırım. Alttan bana vurursa zombi oyunu direkt kapatırım. Gözünün yaşına bakmam. Çünkü yani böyle olmaz arkadaş. O kadar saklanıyoruz. Çat çat alttan indiriyor. O değil de şimdi ben nereden gideceğim? Ben şimdi buradan atlasam kesin adam bacağı kırılır, bir şey olur, o olur, bu olur. O yüzden buradan gidemem. Biraz aşağı ineyim bakayım. Keko nerede bu? O zaman şuradan direkt yardıracağız abi. 1, 2, 3. Yardır. Lan koş! Koş lan koş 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 koş. Bu bir de zıplayanından. Hayır, normal olsa içim yanmayacak. Buraya sığınacağız abi artık buradan. Ne çıkarsa bahtımıza diyeriz. Diyeriz mi? Cümle kuramadığım için. Kapı açılsın. Hayır, açılmıyor. Hadi geçmiş olsun. Şuradan gideceğiz. Burası neymiş? Levye. Çek abi. Ya. Şunu elimden atmam lazım benim silahı. Crossbow atamam çünkü çok havalı bir yerden ok bulurum ben kesin. Çat çat indirim de silahı atabilirim. Crossbow dursun. Kapat kapıyı abi. Ha, şimdi şuradan yukarı çıkarsak. Burada bir şeyler bulma imkanım var. Bot buldum, iğrenç. Elma buldum, fena değil. Bunu yerim. Yerim ben, yerim. Yerim seni. Ye. At ağzına abi. Güzelim silahı burada bırakmak zorundayım. Çünkü yerden bir şey alacağım. Zombiye öyle vuracağım. Kapıyı açtım, direkt karşıma zombi çıkacak ve ben yine deli olacağım. Onu da biliyorum. Alternatif bir çıkış yolu var mıdır? Yoktur. O yüzden ölümle baş başa. Hadi. Yoksa kayboldu mu lan zombi? Sanmıyorum ama. İşte levye al. Çek abi. Ah! Ne? Nerede lan? Arkadan çıkayım. Şuradan çıkayım.
Bu zombi iz... Abi. Abi gördü mü? Görmüş. Lan bu zombi dedim. Şu ağzıma sıçayım, şu ağzıma benim ya. Şu ağzıma sıçayım benim ya. Zombi gördüm dedim abi, birden karşıma çıktı. Bir tane daha çıkar, ben sonra oyunu kapatırım. Öyle olacak kesin. Ama hadi bakalım. Zaten adam eridi bitti anasını satayım ya. Geliyor mu? Gelsin. Gel gel gel. Abi ben bunda fight atacağım ya. Yine öleceğim ama atacağım fight'ı ben bunu yine. Gel. Bir tane. Oha. Bir tane daha mı? Aa, geçmiş olsun. Koşan nerede o zıplayan atlayan? Ulan ben bu karaya çok sağlam vuruyorum yalnız ha. O da bana vuruyor da olsun. Abi Allah'tan zombiler beyinsiz. Hadi. Abi hadi öl artık, yeter ya. Ana. Aa bak bu olmadı, bak bu hiç olmadı. Bu şu ana kadar çektiğim en sakin DayZ oynadığım bölüm herhalde. Çünkü yani korktum ya da sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Ama gerçekten beni deli ediyorlar, o bir ayrı mesele. Baksana şuna nasıl vuruyor. Lan ben bunları öldüreceğim ama. Bir tanesini öldüreceğim en azından içlerinden. Şu karıyı yatıracağım. Video çekiyordum baba. Ya yeter artık abi, ölün artık ya. Ha, kadın öldü de. Bu hayvan ölmedi hala. Abi ben öleceğim ya. Hadi hızlı ol. O değil de benim regim de yok yalnız. Ben öldüm. Tamam bu da öldü de ben de öldüm yalnız. Reg yok. Benim şuradan yardırmam lazım artık. Reg bulmam lazım çünkü öldü ölecek adam. Şu erkek zombi çıkmasaydı o kadını ben haklardım da erkek zombi çıkınca iş bitti. Ben bunu şimdi reg yapayım abi. Hemen sarayım. Sar Burak sar. Hadi bakalım.
Durdu mu kanama? Durmuştur. Fakat ekran nanaylara geldi şu an. Kalksana abi hadi ya, hızlı ol ha. Ben şu an neredeyim onu da bilmiyorum yalnız ha. Şu tabelaya bakayım. İlk önce şu kamyona bakayım. İşe yarar bir şey var mı? Ondan sonra tabelaya bakayım. Kamyonda yok. Bir tane zombi orada var. Ne güzel. Tabelaya bakamayacağım herhalde. O da geliyor. Gelsin gelsin. Yine öleceğiz abi zaten, bu bölümde de öleceğiz. Kaçarımız yok yani. Biz her bölümde ölüyoruz. Alıştık artık. Gel. Aa, sen de mi geldin? Hoş geldin. Hoş geldin canım. Hoş geldin yavrum. Gel. Aa bak vurmuyorsunuz ama olmuyor böyle, bak vurun. Bak arkanız dönük vurun. Tamam mı? Ondan sonra merdivenin altından vurun. Yani vurmuyorsunuz olmuyor. Ben o zaman hoşuma kaçmıyor. Vur vur canım vur. Aa. Ayak gitti. Bayıldım. Tamam. Sıkıntı yok. Videoyu da burada bitireceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer serinin devamına gelmek... Aa bayıl... <laughs> Aa geri ayıldı lan. Hiç beklemiyordum yalnız ha. Hiç beklemiyordum. Geri ayıldı adam. Yani eğer serinin devam etmesini istiyorsanız şöyle tıp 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 diye like atabilirsiniz ya da böyle yine bayıldı. İzlenme, yani videoyu izleyerek bana destek çıkabilirsiniz. Kanalıma abone olarak destek çıkabilirsiniz. Yani like atarak destek çıkabilirsiniz. Videolarımı izleyerek destek çıkabilirsiniz ya da yorum ile bana eleştirilerinizi bildirerek bana tekrar destek çıkabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Eğer isterseniz yeni seriler gelebilir. Şimdi adam tekrar ayılıyormuş. Gülerim. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.